Parça parça yapar.
Hadi parçala bakayım. Hadi bakayım hangimiz hangimizi parçalayacak.
Parça.
Hadi bakayım.
Başta seni.
Eşşoğlu eşek.
Ablacım hemen kayla mı konuşuyorsun? Avradını siktiğim.
Amına koyayım koyacağım, öldürteceksin kendini bana.
Senin yeni soyunu vuracağım.
Abi yapma.
Dünya yok edilmesi başlatılıyor.
Abi geldiler abi.
Sakin ol la.
Basayım mı amına?
Hayır.
Basmayayım mı?
Evet.
Ya da basayım.
Amerika'nın da amına koyayım. 4 tane düşman diyorum ben.
Kınıyorum, olmaz böyle. Terbiyemizi takınalım. Ben terbiyeli düzeyli bir insanım. Orospunun çocuğu.
Merhaba. Merhaba.
Allah belanızı versin.
Bana ne amına koyayım?
Bak bak. Bunu görüyor musunuz? Bunu kim yaptı abi? Bu ne ya? Bu nasıl reklam abi? Isır ne demek abi? Neresini ısıracağız lan bu adam? Psikolata gözükmüyor bile ya.
Oğlum sakin ol lan.
Kırarım kolunu.
Hadi başla.
Ben Kemal geliyorum.
Gelme kafasını siktiğim dur.
Mesul orospu çocuğunun yeri.